Padişahla vezir müezzinin hikayesini öğrendi. Ne yapacaklar şimdi? Demirciye dönecekler, demircinin hikayesini öğrenecekler. Onlar da öyle yapmışlar işte. Düşmüşler yine yollara. 3 günün sonunda demircinin yaşadığı şehre ilk gelmişler yine. Biz geldik demişler demirciye. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demiş demirci. Öğrenebildiniz mi müezzinin hikayesini? Öğrendik demiş padişah. Demirci evinde ağırlamış padişahla veziri. Yemekler, içmekler ikram etmiş. Buyurun biraz dinlenin, yorgunluğunuzu üzerinizden atın demiş. Teşekkür etmişler, ikramları da dinlenme teklifini de kabul etmişler. Derken padişah demiş ki artık anlatmak isteriz sana müezzinin hikayesini. Demirci biraz mahcup, aslında demiş meraktan ölüyorum ama hani böyle sizi sık boğaz etmek istemedim, o kadar yoldan geldiniz. Olur mu öyle şey demiş vezir. Seve seve biz o kadar yolu bunu sana anlatmak için geldik. Padişah demiş ki ve tabii ki senin sırrını, senin hikayeni de dinlemek istedik. Tamam demiş demirci. Önce siz bana müezzinin hikayesini anlatın. Ve başlamış padişahla vezir müezzinin başından geçenleri bir bir demirciye anlatmaya. Demirci dinlemiş, dinlemiş. Hikayenin sonunda demiş ki yazık olmuş müezzine. Peri padişah çok zalimce davranmış. Keşke bu gençleri ayırmasaymış. Belli ki müezzin çok iyi bir insan. Belli ki peri padişahının kızı da müezzini çok sevmiş. Keşke, keşke yeniden bir araya gelebilseler. Keşke demiş padişah. Ama elden bir şey gelmez. Vezir demiş ki, demirci kardeş, senin hikayen ne? Ama demiş o kadar yoldan geldiniz. Uyuyun, dinlenin, sabah ben size anlatacağım hikayemi. Olmaz demiş padişah. O kadar merakla geldik ki senin hikayeni dinlemek için. Bizi bekletme. Hadi anlat. Tamam demiş demirci. Bakın demiş. Ben bu demircilik işine çok küçük yaşta başladım. Babam beni ustamla tanıştırdığında daha ufacıktım. Ama ustamın sözünden hiç çıkmadım. Ne istediyse, ne dediyse harfiyen yaptım. Baktım elim de bu işe yatkın. Şevkle, zevkle yapmaya başladım. Hatta ustam bir istedi, ben 3 yaptım.
Derken günün birinde ustam bana dedi ki, evlat, boynuz kulağa geçti. Sen artık kendi başına, kendi dükkanını, atölyeni açabilirsin. Var git, işin yolun açık olsun. Öptüm ustamın elini, helallik aldım ve ben de kendi işimi kurdum. O kadar çok çalıştım, o kadar çok emek verdim ki. Bir süre sonra herkes benden söz eder oldu. Benden iş ister oldu. O bundan büyük keyif mi olur? Tabii demircilik kendine iyi bakman gereken bir meslek. İyi besleneceksin, sağlam besleneceksin ki o çekici demire can havliyle indirebilesin. Ayıptır söylemesi demiş demirci, biraz da boğazıma düşkünüm. Annem bir tavuklu pilav yapar, parmaklarınızı yersiniz. Bir gün dükkanda çalışıyorum. Annem öğlen vakti bana bir tencere tavuklu pilav göndermiş kardeşimle. Of, daha kardeşim içeri girer girmez yemek kokusu da onunla beraber girdi. Bir acıkmışım, bir acıkmışım. Ama elimdeki demir soğumasın diye de bir taraftan çekici indiriveriyorum demirin üzerine. Kardeşim tencereyi masanın üzerine bıraktı gitti. Ben de dedim ki demir soğursa bir daha bir işe yaramaz. O yemek de soğumaz. Sonuçta üstü kapalı, sarılı. Şu işimi bitireyim, ondan sonra yemeğimi yerim. Derken simsiyah bir kedi belirdi dükkanın önünde. Yemyeşil gözleri vardı. Değişik bir kedi. Orada oturdu. Ben içimden eyvah yemek tehlikeye girdi diye düşünüyorum ama bir taraftan da demire çekiçle vurmaya devam ediyorum. Derken kedi yavaş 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 dükkanın içine doğru sokulmaya başladı. Aa dedim, kesin artık. Kesin bu yemeğin peşinde. Tavuğun kokusunu aldı, yemeğin peşinde. Hiç umuruma gelmedi. Demir soğur mu soğumaz mı? Bıraktım bir köşeye. Gittim masaya oturdum. Açtım bohçayı. Kaldırdım tencerenin kapağını, daldırdım kaşığımı. Başladım yemeğe. Bir parça da tavuk eti kopardım. Bir pilav yiyorum, bir etten yiyorum. Kedi iyice geldi mi içeri? Tam karşıma oturdu.
Ben bir taraftan yemeğimi yerken sanki o lokmalarımı sayıyormuş gibi gözünü dikti, bana bakar oldu. Sinirlerim bozuldu. Psst dedim. Bir kalktı, hafif bir geriledi, sonra tekrar geldi. Psst dedim. Bir kalktı, geriledi, tekrar geldi. Bu defa iyice sinirlenmiş olarak yerimden kalktım. Ben yerimden kalkınca kedi de ürktü, kaçtı gitti. Aldı ağzının payını dedim içimden ve zevkle yemeğimi yemeye devam ettim. Tam kaşığımı bir daha daldırdım tencereye. Bir baktım gene burnumun dibinde. Bu defa daha yakınımda. Sen ne arsız hayvansın. Bir lokma bile vermeyeceğim sana. Bir lokmasını bile paylaşmayacağım bu yemeğin dedim. Nasıl bir gözüm dönmüşse. Kedi hiç umursamadı bile. Yine gözünü dikti bana bakıyor. Sağıma soluma baktım. Bir şey varsa fırlatayım şuna diye. Baktım yok. O sırada gözüm çekice takıldı. Tam çekici kavradım. Kedi niyetimi anladı. Duvara doğru gerilemeye, gerilemeye, gerilemeye başladı. Ben çekici kaldırdım. İndireceğim. O sırada tezgahtaki örs tezgahtan koptu. Kedinin başına düştü. Kedi kanlar içinde. Dondum kaldım. Bir tarafım, oh, hak etmişti. Buldu hakkını dedi. Ama öbür tarafım, bir can yahu, bir can bu. Bak ölüp gidecek dedim. Kaldırdım örsü. İster inan, ister inanmayın. Kedi gözlerini gözlerime dikti ve bana dedi ki, bir parça tavuk için mi? Kulaklarıma inanamadım. Bir daha eğildim. Kedi gene dedi ki, bir parça tavuk için mi? Ondan sonra o kedi, o simsiyah kedi, simsiyah saçlı, yemyeşil gözlü bir kız oldu mu? İyice hayrete düştüm. O kirli, kanlı duvar bir aralandı. Orada bir kapı belirdi. O siyah saçlı, yeşil gözlü kız kapının eşiğinden adımını attı. Sonra dönüp bana baktı. Bir parça tavuk için mi dedi. Ben senin insan olduğunu bilmiyordum. Affet beni, ne olursun affet. Ben zalim biri değilim dedim. Ama kız arkasını döndü ve gitti. Ve kapı birden kapanıp yine bu kirli duvara döndü. Belki bir çıkıntı bulurum, bir şey bulurum diye saatlerce yokladım duvarı. Nafile, hiçbir şey bulamadım. Ertesi gün dükkanı yine erkenden açtım.
Aldım elime çekici, kızgın demiri, yatırdım örse, tam çekici indireceğim. Bir baktım duvarda kapı aralandı yeniden. Büyük bir hızla kapıya doğru koştum. Niyetim kapı kapanmadan içeri geçmek, kıza zalim olmadığımı anlatmak ama ben hızla koşunca kapı birdenbire kapandı. Ve ben kan revan içinde yere yığıldım. O günden sonra bir daha iş yapamaz oldum. Ne zaman dükkana gelsem, demiri çekici elime alsam, tam demire çekici indirecek olsam o kapı aralanıyor. Ve ben belki bu defa biraz daha hızlı koşarsam yetişirim, o kapıdan geçerim zannediyorum. Koşuyorum ama yine duvara çarpıyorum ve kanlar içinde yere yığılıyorum. Ben zalim biri değilim. Ama biliyorum ki bunun sınavını veriyorum. Lokmasını paylaşmayan biri değilim. Ama biliyorum ki bunun sınavını veriyorum. İnsan ya da hayvan. Lokmamı paylaşmadım. Zalimlik ettim, zalimlik düşündüm. Bunun sınavını veriyorum. Padişah da vezir de çok üzülmüşler. Yine üzüntü dolu bir öykü öğrenmişler. Padişah, keşke öyle yapmasaydın demiş. Keşke o lokmayı o kedicikle paylaşsaydın demiş. Haklısın demiş demirci. Ama bunu şimdiki aklımla söylüyorum. O gün o kadar öfkeli, o kadar egosunun peşine düşmüş, o kadar kendi olmaktan çıkmıştım ki. Ben şimdi bu zalimliğimin hesabını veriyorum. Vezir de demiş ki inşallah bir an önce bu sınavın biter. Sen de hem eski işine dönersin, eski günlerine dönersin. Hem de o kızdan af dilersin, seni affeder. İnşallah demiş demirci. Umudumu yitirmedim. Sonra padişahla vezir demirciye teşekkür etmişler. Tekrar yola revan olmuşlar. Geri kalanı da diğer videoda anlatacağım. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.